Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İdris Çelik. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlamak istedim. İnternette bana genelde yöneltilen çeşitli sorular var. YouTube üzerinden ya da mail olarak. Bunları yanıtlayayım istedim. <clears throat> Bunları kağıda geçirdim tek tek. Bunlar dediğim gibi en çok sorulan sorular. Yine varsa da siz sorun videonun altında. İsterseniz başlayalım. Ee, Selamünaleyküm abi. Oyunları tek başına mı yapıyorsun? Arkadaşlar oyunları hem evet hem hayır. Evet. Tek başına yapıyorum. Bir projeyi bir kere en baştan başlarım. Genelde böyle hazır e, projeler satılıyor. İşte alıp üzerine dizayn ediyorsunuz. Öyle bir çalışma yöntemini benimsemedim. Yapmıyorum da. Her oyunumu kendim en baştan yaparım. Ee, programlamadır, oyun tasarımıdır, bunları ben yapıyorum. Peki nerelerde hem evet hem hayır oluyor? Mesela modellerde bazen e, projeyi bir an önce bitirmek istiyorum. Diyelim ki bir şeyin çizimi bir hafta mı on gün mü alacaksa bu modeli diyelim ki satın alıyorum arkadaşlar. Veyahut da birine yaptırıyorum para karşılığı. E, biraz daha hız kazandırıyor. Yani kaybettiğim günle kaybettiğim para e, oranına göre neticede ben de para harcıyorum bu işe. Ona göre modelleri falan yaptırıyorum. Seslendirmeleri arkadaşlar <laughs> parayla yaptırıyorum. E, profesyonel seslendirmecilere. Bazen böyle alelacele birkaç cümlelik bir şeyler söylenmesi gerekebiliyor. Onlar da ben hallediyorum zaten kendim. Oyun içerisinde vardır mutlaka, her oyunumda böyle kullanmışımdır ama böyle artık tamamen ben seslendirmiyorum. Yani seslendirmeye gidecek bir sesim de yok bence. Herkes işini yapmalı. Ee, daha ne yapıyorum? Müzikleri yaptırıyorum arkadaşlar. Volkan Karsant arkadaşım benim, müzisyen. Müzikleri genelde ona yaptırıyorum. Ee, seslendirmeleri dediğim gibi e, yaptırıyorum profesyonel arkadaşlara. Modelleri yaptırıyorum bazen gerektiği zaman. Daha ne yaptırıyorum? Grafikleri ben çizerim. Grafikleri yaptırmıyorum kimseye. Ee, bu çünkü her zaman aradığım şeyleri bulamayabilirim. O yüzden grafikleri ben çiziyorum. Başka ne kaldı geriye? O kadar. Başka da bir şey yok. Oyunlarımda plugin genelde kullanmam arkadaşlar. Çünkü sonradan sıkıntı oluyor. İkinci soruya geçiyorum. Abi sen pilot musun? <laughs> Pilot değilim arkadaşlar. Oyun geliştiriciyim. Ee, o Flight yedi yüz otuz yedide tam ana menüye resmimizi koyduk ama bunu da niye koydum? Normalde başka bir pilotun resmini koysam yarın bir gün benim resmimi niye kullandın da diyebilir adam. Ee, yasal sorunlar başıma çıkmasın diye kendim koydum. Böyle bir tane pilot gömleği şey yaptım. Aldım internet üzerinden. Böyle çekildim koydum yani ne olacak? Ama pilot değilim.
Ee, sonraki soruya geçiyorum. Hangi programlar ile oyun yapıyorsun? Hangi programlar? Şu anda Unity oyun motorunu kullanıyorum arkadaşlar. Ee, son sürümünü, lisanslı kullanıcıyım ben. Ee, bunun haricinde işte modelleme olarak Blender olabilir, Maya olabilir. Artık işimize ne geliyorsa, ne gerektiriyorsa onları kullanıyorum. Maya'da genelde export almak için kullanıyorum. Modellemede yine Blender bence güzel. Hem de ücretsiz bir yazılım. Ee, çizim programlı olarak da Photoshop kullanabilirsiniz. Size tavsiyem. Ee, daha ne var? Dediğim gibi yani karakter üzerine çalışıyorsanız ZBrush olabilir, Mudbox olabilir. Ki ben ZBrush bilmiyorum. Mudbox bir ara denemiştim. Martyr'da kullanmıştım onu. Güzel bir program. Belki derste yapabiliriz bununla ilgili. Oyun yapmak için ne gerekli? Oyun yapmak için sabır gerekli arkadaşlar. Ee, nasıl sabır? Programlama biraz zor arkadaşlar. Şöyle zor. Belli bir aşamaya kadar zor. Ondan sonra en zevklisi. Mesela ben programcıyım. Kendimi bir e, çizimci olarak söylemiyorum. Tam çizimim, modellemem de iyidir ama hoşuma gitmiyor. Programlama yapmak, oyun tasarımı yapmak daha güzel. Hoşuma giden benim o. Ben bir programcıyım. Kendimi öyle nitelendirebilirim. Ee, sabır gerekli. Bir tane laptopumu hatta sinirden vurup yumruğu kırmıştım. Boşa gitti. Toshiba bir laptopum vardı. Allah'tan artık <laughs> klavye kullanıyorum da <laughs> şey, e, o kadar masraflı olmuyor. Uğraşacaksınız, deneyeceksiniz, yılmayacaksınız. Gerçekten bu işi yapmayı isteyeceksiniz. Onun için de yaparsınız, bir şey yok. Sonraki soruya geçiyorum. Oyunlarını bir günlüğüne ücretsiz yapar mısınız? Bunu maalesef yapamıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü her hafta neredeyse en az üç dört kişi bunu diyor. Her hafta üç dört kişi bir kişi için oyunlarımı ücretsiz yapsam hiçbir şey kazanamayacağım. Neticede benim masrafım oluyor. E, vergisini veriyoruz bunu devlete. Ondan sonra iş yaptırıyorum, onlara para veriyorum. Yani maalesef bunu yapamam. Neticede ticari bir amaç için benim başka bir gelirim de yok. Benim işim bu. O yüzden ücretsiz yapamıyorum. Kusura bakmayın ama Lite oynayın. Onda da var bölümler. Deneyin, görün. Bakın öyle çok aman aman bir ücret de istemiyorum. Neticede en son ne yaptım? yedi yüz otuz yedi. Bunun sadece ilk bir sıfırlık sürümü için bir buçuk sene uğraştım arkadaşlar. E bu büyük bir buçuk senede bir sürü masrafım oldu, zaman kaybettim. E bunların bir karşılığı olması lazım değil mi? Onun için sizden anlayış bekliyorum.
Ee, diğer soruya geçiyorum. Başka oyun projem var mı? Başka oyun projem aklımda var ama önce şu yedi yüz otuz yediyi bitirmek istiyorum. Şu anda mevcut şu gün itibariyle yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir itibariyle yedi yüz otuz yedide toplam otuz tane havaalanı var. Buna yirmi tane daha inşallah eklenecek. O zaman bu oyun bitecek. E bunu P C'ye çıkarmayı planlıyorum. Zaten P C platformunda olacağım diye P C toplamaya da başladım. Ya bunun için önce bir onu bitireyim, sonradan olabilir yani arkadaşlar, istiyorum. Haliyle işim bu, dediğim gibi mecbur yapmak zorundayım. Bu şekilde e, sonrakine geçiyorum. Sadece mobil için mi oyun yapabiliyorsun? <laughs> Sadece mobil için oyun yapamıyorum. Her platforma yapabilirim. Daha önceden e, bilgisayara da oyun çıkarmışlığım var. Hatta bu işe ilk başladığım zaman bilgisayar için çıkarmışlığım var. C D olarak oyun çıkardım arkadaşlar. Bu D N R'larda falan satıldı. Ha, zarar ettim, o ayrı bir mesele. O da ayrı bir konu. Neye çıkardım başka? Ouya denen konsol vardır, Android tabanlı. Bu önceki videolarda da gösterdim Ouya'ya yaptığım oyunları. O konsola yapmıştım oyun. Bilgisayara da yapabiliyorum. Sıkıntı yok. Bu hiç önemli değil. Yani imkanım olsa PlayStation'a da yaparım. Her şeyde yaparım. Onlar farklı konular tabii. Bazı prosedürleri var. Sadece mobile yapmıyorum. Hepsine yapabiliyorum ama şu an için mobil üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Ee, bir başka soru. Apple mı Android mi önerirsiniz? Şimdi neye göre bu? Telefon olarak soruyorsanız Apple bence daha güzel, stabil. Android biraz şişiyor gibi sanki. Aynı Windows gibi. İlk başta çok hızlı, ondan sonra yavaşlıyor. Şimdi bilmiyorum nasıl düzeltildi mi. Apple bence daha iyi. Ee, eğer programlama ya da market, programlama kolaylığı, para kazanma diyorsanız da ikisi de birbirinden ayrılıyor. Mantık olarak ilk başta Apple daha iyiydi. De Apple sonradan birazcık, nasıl diyeyim, böyle güvenlik ayağına işleri biraz zorlaştırdı. İzinlerdir, bilmem nelerdir falan. Bayağı bir sıkıntıya düşürdü. Android biraz daha esnek. Para kazanma konusunda da Android daha iyi arkadaşlar. Daha fazla kullanıcısı var. İkisi de iyi aslında. İkisini de kullanabilirsiniz. Kullanım olarak Apple'ı öneririm. Programlama olarak da Android güzel. Öneririm, güzeldir yani. Evet, oyunlarda çok fazla reklam var. Benim oyunlarımda çok fazla reklam var. Bunu niye dediğinizi de biliyorum arkadaşlar. Ee, mesela oyunlarımda bir oyuna başlatırken reklam açılıyor. Bir ayarlar bölümünde, bir de temalar bölümünde, hani boyamalar bölümünde var. Şimdi normalde ilk oyunu yükleyen bir adam ne yapıyor? Ayarlara bir tıklıyor. otuz saniye reklam izliyor. Hadi neyse diyor, ayarlarını yapıyor. E bir de temayı değiştirin diyor. Basıyor, orada da bir otuz saniye daha çıkıyor.
Temasını falan değiştiriyor işte neyse. E bir de oyunu oynayayım artık diyor. Kaç saniye reklam izledim. E, play tuşuna basıyor, oynatma tuşuna. Bir kere daha reklam çıkıyor. Haliyle adam kızıyor. Tamam. Buraya kadar okey ama siz bu ayarları ve e, temaları her seferinde yapmayacaksınız. Tamam, ilk yüklediğinizde bir yaptınız neyse. Ama oyun oynarken bundan sonra bir kere seçeceksiniz. E, bir kere de bu kadar emek için bir otuz saniye reklam izlemek bence adil arkadaşlar. <clears throat> O yüzden bence çok fazla reklam yok. Olması gerektiği kadar. E, Lite oyunlarına da biliyorsunuz artık e, level'ları her update'te bir arttırıyorum. Yani öyle az level var da işte çok reklam var olayı da yok. Giderek de artacak inşallah. O yüzden arkadaşlar çok reklam yok. Onu sadece e, ayarlarda ve temalarda işte ilk girdiğinizde var. E, sürekli de siz buna girmeyeceksiniz ikide bir. Devam ediyorum. YouTube'a niye geç video atıyorsun? <laughs> Arkadaşlar ben YouTuber değilim. Tamam, YouTube kanalım var. Ama YouTube'a böyle vaktim oldukça video atıyorum. O yüzden beni bağışlayın. Ee, oyun oynayıp böyle atmaya çalışıyorum. Bazen ders için video atmaya çalışıyorum. Dediğim gibi P C bir toplasam daha fazla video atacağım. Mac'te yapabildiklerim biraz kısıtlı. Bazı donanımlarım çalışmıyor maalesef. O yüzden e, <clears throat> P C'yi bekliyorum. Daha çok video atabilirim ama dediğim gibi bu biraz da zamanla alakalı. Pek boş vaktim yok. Ee, sonraki soruda ne diyor? Sadece simülasyon oyunu mu yapıyorsun? Sadece simülasyon oyunu yapmıyorum. Her türlü oyun yapabilirim arkadaşlar. Geçmişte var. Ee, Türk Dövüş Turnuvası diye bir oyunum vardı. Lanet'in hikayesi vardı. Seneler önce yaptım. Hatta benim ilk oyunum diyebilirim. Ondan sonra Guitar Hero tarzı bir oyunum vardı. Konserve diye müzik üzerine bir oyun. E, Martyr yaptım. Böyle e, slash oyunu kesiyorsunuz milleti falan. Biraz God of War'dan esinlenmiştim. Öyle bir oyunum var. E, Dozer oyunum simülasyon, doğru bir şey diyemem. Tır oyunum simülasyon, Anadolu bu simülatör e, simülasyon, e, uçaklar simülasyon. Toros oyunum vardı. O da bir tür e, simülasyon sayılır da tam da bir simülasyon değil. Bir parkur oyunu diyelim ona. Yani her türlü oyun yapabiliyorum. O yüzden sadece simülasyon değil. Şimdilik bunları yapıyorum. Bazı projeler beğenildiği için onların üzerine gidiyorum. Olay bu yani. Ama başka şeylerim de var, e, projelerim. En sevdiğin oyun türü nedir? En sevdiğim oyun türü eskiden genelde ne oynardım? Resident Evil tarzı oyunlar oynardım arkadaşlar. Ee, korku oyunları hoşuma gidiyordu. Ama benim için en sevdiğim diye bir şey yok artık. Mesela bir ara Guitar Hero oynamıştım. O çok hoşuma gitmişti. Yani rüzgar nereye eserse, canım neyi isterse, hoşuma giderse oynarım. Hiç önemli değil.
Ama yani şu sıralar oynamıyorum da arkadaşlar, size tuhaf gelebilir ama <laughs> oyun oynamaya zamanım yok. Oyun oynamaktan da pek, nasıl diyeyim ya, yemeğinizle oynamak gibi düşünün. Şimdi ben bu işi yapabiliyorum. Artık o sizin gibi beni o atmosferin içine çekemiyor. Mesela aa, ne kadar korkunç, ne kadar heyecanlı falan demek yerine ben ne diyorum? Ve eminim ki diğer oyun programcılar da aynı durumdadır. Ben oynadığım zaman aa burada bu adam bu tekniği kullanmış. Aa bunu ben de yapabilirim şu tekniği kullanarak. Biz artık işin tekniğini incelemeye başladık. Yani oyuna veremiyorum kendimi. Bayağı da bir zorluyorum kendimi oynamak için ama dediğim gibi bu genelde incelemek için oluyor. En son hangi oyunu bitirdiğimi de hatırlamıyorum ama yine de oynuyorum ama öyle çok da oynayamıyorum dediğim gibi. İnceleme için oluyor genelde. Sonraki şeye geçiyorum soruya. En çok hangi oyunu yaparken zorlandın? En çok hangi oyunu yaparken zorlandım? Ya her oyunda zorlanıyorsunuz, illaki bir sorun çıkıyor. Hatta en iyi bildiğiniz şeyler bile bazen çalışmıyor. Algoritmayı kafanızda kuruyorsunuz. Programlamaya gelince bir şeyler sorun çıkarıyor. Hatta ya bu niye böyle oldu bile diyorsunuz. Ne alakası var önceden çalışan şey. Ama uğraştığım en çok Martyr'dı galiba. O bayağı bir uğraştırmıştı beni modellemede. Onda birazcık zorlandım. Programlama anlamında demiyorum. Programcılıkta imkansız diye bir şey yok arkadaşlar. Yapacaksınız. O konserve oyununda da zorlandım da bunda da ne incik incik tek tek her notayı böyle vuruşu işte yazma, dinleyerek yazacaksın. İşte burada çift nota gelsin, burada tek nota gelsin. O uğraştırmıştı. Yoksa zor olarak değil de çok uğraştırıyordu, o yüzdendi zorluğu da. Sonraki soru, niye iki D platform ya da dövüş oyunu gibi şeyler yok? Yani iki boyutlu oyun niye yazmıyorsun? İki boyutlu oyun yazmayı şu an için bilmiyorum arkadaşlar. Doğruya doğru uğraşmadım. Genelde hep üç boyutlu oyunlar yapıyorum. Ee, alışmışım belli bir şeye. Bir de bir yapacağınız oyunu sevmeniz lazım. Hoşunuza gitmesi lazım. Mesela ben futbolla pek ara, aram yok. Yapabilir miyim futbolu bilmiyorum. Yani dediğim gibi biraz seveceksiniz o işi. İki boyutlu oyunlarla da pek aram yok. Yapamaz mıyım? Yaparım. Uğraşsam yaparım inşallah. Ama dediğim gibi şu an için üç boyut daha çok hoşuma gidiyor. Bu biraz sizin ilgi alanınızla da alakalı. Evet, diğer soruya geçiyorum. Bir oyun yaparken neye göre karar veriyorsun? Bu, bu da güzel bir soru. Neye göre karar veriyorum? İnsanların talebine göre, biraz da kendi sevmemle alakalı bir şey. Yani bir önceki soruda cevapladığım gibi bir şeyi sevmiyorsanız uğraşmak istemezsiniz. Yani şu an yaptığım oyunların hepsini neredeyse ben de seviyorum. Oynaması hoşuma gidiyor.
Neticede ticari bir iş yaptığım için maksat ne? Kar elde etmek, satış yapmak falan. Amaç bu. E ona göre de bakıyorsunuz piyasaya, hangi oyun tutulabilir, insanlar neyi daha çok sever, nasıl güzel olabilir. E, rakiplerinizin projelerini inceliyorsunuz, ben ne katabilirim diyorsunuz ki bunu demezseniz zaten bir anlamı kalmaz. Ona göre seçiyorum arkadaşlar. Yani belli bir türüm yok. Yani uçak oyunu yaptım diye sürekli uçak oyunu yapacağım diye bir şey yok. Hatta yedi yüz seksen yedi yaptım da ilk şeyler bilir, kullananlar belki. <laughs> Uçakta kontak anahtarı vardı, şimdi ne alaka? Ama öyle yapayım, girişmiştim. Güzel uçak oyunları seviliyor, iyi yapayım dedim. E sonra sonra bir insanlar kızmaya başladı. Bu ne biçim şey, kokpiti şöyle yap, şura böyle olsun, bura böyle olsun. Ben de insanları dinlerim. Beraberce geliştirmiş olduk. Güzel bir oyun olmuştu yedi yüz seksen yedi. O şekilde karar veriyorum dediğim gibi talebe göre. Son soruya geçiyorum. Flight yedi yüz seksen yedi ile yedi yüz otuz yedi oyununun oynanışı niye farklı? Şimdi arkadaşlar Flight yedi yüz seksen yedi iki bin on beşte çıkmıştı yanılmıyorsam. iki bin on beşin teknolojisine göre yapmıştım. Dediğim gibi ilk başta kontak anahtarı vardı yani yedi yüz seksen yedide, sonra sonra geliştirmiştim. Basit iki boyutlu hatta bir kontrol sistemi vardı. Üç boyutlu bir kokpit yoktu. Ee, böyle yarım yamalak edindiğim bilgilerle ilk başta başlamıştım. Sonra bunu üç boyutlu kokpite çevirdim. Şimdi Flight yedi yüz seksen yedide slogan neydi? Gerçekçi bir görünüm, güzel bir uçuş deneyimi ama kolay olsun. İnsanlar böyle çok fazla uğraşmasın, birkaç düğmeye basıp çalıştırsın. Örneğin, e, A P U düğmesine basıp işte motorları çalıştırabiliyordunuz arkadaşlar. Halbuki, e, ne alakası var? Onlar yangın söndürme düğmeleri, A P U tavandadır aslında. E, bunun sloganı gerçekçi görünüm, kolay bir sürüş deneyimi, insanları uğraştırmamak. yedi yüz otuz yedide ise olabildiğince, e, gerçekçi kullanıma yakın bir şeyler yapayım istedim. Evet, biraz daha zor ama bu da zor isteyenler içindi. Çünkü bazıları da gerçekçi istiyor. E ben de dedim ki alın yedi yüz seksen yedi kolay, hemen uçmak isteyenler için. yedi yüz otuz yedide ben gerçekten biraz simülasyona yakın oyun oynamak için diyenler için yapıldı. E yedi yüz otuz yedi çok mu gerçekçi? Birebir aynı uçağı mı yaptım? Değil yani. Mesela F M C'yi hala ben bile anlamış değilim doğru düzgün. Ama bunu basitleştirdim. E diğer düğmeler falan bazıları hala eksik yapıldı ama açmadım, birbirine bağlanmadı henüz. E bunlar falan da bağlanacak. Dediğim gibi e, insanların isteğine göre şekillenmiş bir şey. E bana yedi yüz otuz yediyi çıkardığım zaman abi niye bu bu kadar zor, yedi yüz otuz yedi gibi basit yapsaydın dediler bazıları. E tamam da o zaman bir anlamı yok ki yani, o devam edin o zaman yedi yüz seksen yedi oynamaya. Niye ben bunu yaptım?
E, daha fazla e, pilotluk hissini yaşamak isteyen, işte daha çok çıt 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 düğmeleri açıp kapatmak isteyen insanlar var. E, o yüzden onu yaptım. yedi yüz seksen yedi birazcık hani bir laf var ya, çıraklık dönemim. Çıraklık dönemimin şeyiydi, e, işiydi. yedi yüz otuz yedi biraz daha böyle birikimimi kattığım bir işti. Bayağı bir uğraştım onun dediğim gibi bir sürümüne, ilk sürümü için. Bir buçuk senem gitti. E sonradan onu bir daha değiştirdim, kolaylaştırma modu falan getirdim. Bu da bayağı bir zamanımı aldı. Neredeyse iki seneden fazladır uğraşmış oldum. Ama bunun özelliği ne? Geliştirilebilir. yedi yüz seksen yedi geliştirilebilir kafayla değil de hani yapayım, uçak oyunu olsun diye yapmıştım. Ama bu sefer geliştirilebilir oldu. Kolayca havaalanları eklenebilir şekilde tasarlamıştım. O yüzden arkadaşlar, ikisi bu yüzden farklı. Bir de yazmayı unutmuşum, bakın şimdi aklıma geldi. İşte Anadolu Bus Simülatör'e ya da diğer oyunlara şey gelecek mi? Update gelecek mi? Şu an için onlara update gelemiyor arkadaşlar. Bu benimle ilgili değil. Ben tabii ki isterim update getirmeyi. Google şey diyor arkadaşlar. Uygulamanı güncellerken diyor bundan sonra altmış dört bit desteği olacak. İşlemci desteği vereceksin. Benim o oyunları yaptığım Unity'nin sürümü altmış dört bit desteği veremiyor arkadaşlar. P C'ye bazı programları kurup bunun bir yolunu gördüm. Yapabilirsem onu yapıp tekrar güncelleme getirmeyi deneyeceğim. Ama onlar için remake yapmayı düşünüyorum. Yani yeniden son teknolojiyle baştan yapmayı düşünüyorum. Ha, bu üç beş ayıma mal olacaktır ama neticede oyunun planı ortada. Baştan bir daha yapmam gerekmiyor. Modellerim, her şeyim var. Bu sefer yeni teknolojimle, yeni birikimimle daha iyi bir oyun yapabilirim. Dediğim gibi bir deneyeceğiz arkadaşlar. Hangisi daha mantıklı, güzel olursa onu yapacağım. Ee, genelde bu kadar ee, sık sorulan sorular. Yine varsa sizin sorunuz, videonun altına yorum yapabilirsiniz. Benim toplayabildiklerim bu. İnşallah merak ettiğiniz sorulara cevap olmuştur arkadaşlar. Ben İdris Çelik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.